Geçenlerde arkadaşlarımla bir S M P sunucusuna başladık ve o gün kafama bir şey koydum. Bu sunucudaki en güçlü set benim olacaktı. Kimsenin bana dokunamayacağı o seti elde etmeye çalışacağım. Eğer bu macerayı ve seti merak ediyorsanız videoyu sonuna kadar izlemeyi ve emeğim için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım ama ondan önce şu iğrenç setten kurtulmak istiyorum. Hemen yakalım. Evet, böyle yapmasaydım çok daha iyi olacaktı ama videonun başı için yapmak zorundayım. Evet, şu anda bizim elmasa ihtiyacımız var ve elması elde etmenin iki yolu var. Ve ben de en kolay yolu, yani köylü ticaretini seçtim. Evet arkadaşlar, en mantıklı olarak şu anda köylü almamız lazım. Ee, hemen gidelim çünkü şurada bir yerde köy olacaktı, şu ev dediğim yerde. Biz Minecraft şey getirdiği için, tekneye kayış bağlama getirdiği için, aa var. Buna iş verilebiliyor muydu? İnşallah veriliyordur, bir dursun. Burada bir sürü köylü var. Çok ya bunlar niye gelmiyor diyorum. Şu şey olmuş ya. Sen de gel. Daha sonrasında kürsü craftlayıp hemen köylüleri ticaret alanına koymaya başladım. Şunları. Hızlı çekiş verdi. Oo, onarım bak. Arkadaşlar bu çok iyi oldu. Seni ben mi şuraya hapsedebilirim? Bu kısımda bir köylünün kürsüsünü kırıp koysak bile ticaretini yaptığı şeyi değiştirmediğini öğrendim. Ve ben bunu tekrar tekrar yaptım. Ve bunu unuttuğum için yeni bir köylü aramaya köye gittim. Ya şurada bir yerde zombi olsa aslında zayıflık var bende. Trial Chambers'tan almıştım. Yoksa gider Trial Chambers'a bakarız. Alamıyorsunuz mu siz? Köyün delisiydiniz değil mi? Başka köylü var mı? Yok. Şuralara da bakayım da. O da yok. Burada zaten yok. Bir de diğer köye bakalım. Hızlı ulaşım için at yapsak aslında nasıl olur? Evet, diğer köye de gittim ancak burada da hiçbir köylü yoktu. Niye bu kadar az burada köylü sayısı ya?
Bir sorsam aslında. Ben bir sorup geleyim. Şöyle WhatsApp'tan. Evet, daha sonra ikinci planımı uygulamaya koyuldum ve burada bayağı A F K kalmam gerekiyordu. O yüzden şimdi görsellerini getiriyorum. İyi seyirler. Evet, şu anda bizim yirmi altı levele ihtiyacımız var ve ben hemen A F K kalmaya başladım. Ve tam yirmi altı level olacakken yaşanan olayı size gösteriyorum. Bizim zombiler doğmuyor. Doğdular şimdi, bekle. Şunları ben bir öldürüp geliyorum. Gerçekten gıcık oldum. İkidir bağırıp bağırıp duruyorlar. Burada büyük bir mağara var galiba. Buradan kasabiliriz aslında var ya. Bir bakayım kendime. Ya üstümde ya sağımda ya solumda, öyle bir yerde üstümdeymiş. Allah. Oo, bura bayağı kalabalık. Ölmeyeyim, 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 yapmayın. Yapma. Ya ama arkadaş bu ne ya? Evet, sonra iki saat A F K kaldım ve yine çıkmadı ve bunun sebebinin neden, yani neden yirmi altı level istediğinin sebebini buldum ve hemen kitaplık bu-, koydum. Kitaplıkları koydum ve büyü çıkarttım, buraya da size koyuyorum. Böyle olmayacak. Evet arkadaşlar, sorunu anladım. Meğersem kitaplık olması gerekiyormuş. Kitaplık yap geldi. Bayağı da kastım ve u-, uzun uğraşlar sonunda Servet üç verimlilik dört kazmayı çıkarttım. Şimdi ilk önce arkadaşlar hemen gideceğim. Şey yapacağım. Şu, şu yay yapacağım. İlk önce. O yay gerçekten ihtiyacım var yaya. Şu zombi kısmına gideyim. Zaten ondan sonra kolay. Şuradan atladık. Allah'ım ya Rabbim yeter. Evet, tekne, tekne yapsam daha iyi olacak şu an. Tekne var mı? Bence vardır burada daha. Trial Chambers'a geldik. Girsem mi? Girelim ya, zaten sıkıştık büyük ihtimalle burada. Trial Chambers'a en azından hızlıca çıkarız. Zayıflık. Bakın bunu alayım. Kesinlikle ihtiyacım olacak bir şey. Burada dün hiç iyi şeyler yaşanmadı. Aa, çıkıyorlar mı? Yok ya, kasmayacağım. Gerek yok çünkü.
Buraları lootladık zaten. Ben sadece buraya başka maden girişi var mı diye geldim. Varsa vardır, yoksa gideceğim. Arkadaş hiç savaşasım yok şu an. O merdiveni emelci yaptım. Oh, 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 oh. Buraya hiç girme. Buraya hiç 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 hiç. Ben maden bulup geleyim ya o zaman. Evet arkadaşlar, şurada bir mağara gösteriyor. Ben oraya gitmek istiyorum. Tabii inşallah güzel bir mağaradır. Şimdi ama bayağı da büyük gözüküyor. Bence elmas bayağı boldur bu mağarada. Benim düşüncem o yönden. O yönde. Haydi bakacağız şimdi. Kazmam kırılacak bu arada. Geldim. Hadi az kaldı arkadaşlar. Bu arada boğazım kötü oldu. Hadi. Üstümde falan mı ki? Hadi elmas adam mıyım ya? Heh, geldik. De. Minnacık maden gibime geldi şimdi. Oo, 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 bayağı büyük, bayağı iyi. Ha, elmas, elmas, elmas. Ya örümcek kardeş yapma ya. Hiç uğraş. Ya yapma. Şu elması bana verin ya. Başka bir şey istemiyorum. Ben cimserim. Burada bayağı canlı var. Yaratık var. Daha sonrasında gereken elmasları da toplayıp yukarı çıktım. Elmas varmış. Biz bunları nasıl kaçırmışız? Oho. Evet arkadaşlar, sonuna geldim. Şimdi hemen bir kendime elmas set çekmek istiyorum. Kendime bir tane sandık yapsam nasıl olur? San-, sandık için odunum yok. Tamam neyse, sıkıntı değil. Varmış. Sandık yaptık. Şuraya şöyle koymak istiyorum. Şuraya şöyle vallahi hepsini koyacağım. Elmasları alacağım. Şunları alacağım. Tasmayı al. Eğer alalım. Ne olur ne olmaz. Bir de zümrütü alalım. Tamam. Şimdi bir tane yayım vardı benim. Yay burada. üç iki varmış. Hiç kullanılmamış yayım yok herhalde. Neyse onu sonra yaparız şu an. Önemli bir şey değil bu.
Hemen başlayalım. Bu arada bunlar hala aynı şeyi satıyor değil mi? Aynen. Tamam neyse. Elmas set yapmayı unuttum. Kendi setimi de bir yenileyim. Şöyle yapalım. Artık koyun arama kısmına geçebilirim. otuz tane daha kaldı. Neyse otuz tane kalsın. Şimdi şu tarlaya bir bakalım. Ondan sonra geliriz. Koyunları alırız. Koyun buluruz falan filan öyle şeyler işte. Bunları toplayalım. Olmayanları keşke toplamasaydım. Neyse şunları bir ekelim de. Koyun lazım. Koyunun yünleri de lazım. Onları bağlar getiririz koyunları. Tamam şunu dursun. Şunu alalım. Tamam. Şimdi gidelim koyun getirelim. Şimdi koyun yerini aslında şuraya yapabilirim. Burada şey yok çünkü. Hiçbir şey yok. Ayrıca bura büyük. Yani az çok idare eder diye düşünüyorum. Gideyim getireyim. Tekne, tekne alayım. Tekne yapalım. O bistek şeyim varmış benim. Tamam, bistekten bir tane yapalım. Tamam, neyse gidelim. İyi başta söylüyorum, S M P'nin en güçlü setini yaptım. Neyse gidelim hadi, söyledik. İşimiz yoğun. Bunları istediğim yere getirdim ancak bu iş böyle sürerse benim günlerimi alacaktı. Bu yüzden ben de koyunların günlerini kırpmak için makas yapıp koyun aramaya yola çıktım. Sen bana şunu eğerini ver. Ben şuradan gideyim. <laughs> Ne yapıyor? Neyse şuradan gideriz. Balık mı alıyor? He. Yemeği yok herhalde. Gel ben yemek vereyim. Bu arada ismini söylemiyorum bilerek. Gel. Hadi. Heh.
Hadi gidelim eve. Rica ederim. Şuradan gideriz artık. Artık Netherite yükseltme ve Netherite aramaya gidelim. Bu arada tekstür indireceğim. Onun, yani onun dışında zor. Şu yemeği de yiyeyim de. Bu arada ben üşendim, kusura bakmayın, o yüzden şey yapacağım. Direkt evde bulunanı yapacağım da yakmadıysam inşallah yakmış olabilirim. Öyle bir delilik yapmamışımdır inşallah. Ben burada duruyor. Ben bunu alayım. Ee, ondan sonra gideyim. Bir de şey yapayım. Neydi onun ismi? Ha bir de yay yapayım ya, yay. Şöyle. Bir envanteri boşaltayım da. Tamam, şu anda bunların hiçbirine ihtiyacımız yok. Elmas setim bile evde durabilir şu an. Şunu ver. Sonra şunları ver. Güç beş şunları ver. Ha. E şunu bir yükselteyim. dört tane yeter herhalde. Bunu nasıl yapıyorduk ya? Bir dakika, merak ettim. Bu yükseltici şeysi nasıl yapıyorduk onu unuttum. Heh. Netherrack lazımmış. Vardır ya evde. Ha, aynen varmış. Bir, iki tane oldu. Dört tane oldu. Şöyle yaparsam üç bir tane baltamla kazmamı yükseltebiliyorum. Tamamdır. Şu anda beş tane yükselticimiz var. Şunları basalım. Örsüm nerede benim? Örsüm de burada. Yay alalım şuradan. Hiç kullanılmamış. Tamamdır, artık gidelim Nether'a. Nerede? Ha, yap. Yap. Ee, burada kemik tozu düşüyor. Normal değil mi? Normal normal. Gidelim. Artık abi ben nereye gidiyorum? Ben şey kas şey yapacağım. Tamam neyse oradan girelim o zaman Nether'a. Yatakları yapmayı unuttum. Yatakları da yapalım. Tamamdır. Bu kadar yeter. Ya da mod peki boş verin, ben shader'ı kapatırım büyük ihtimalle Nether'da. Evet, Netherite'leri kasmak için Nether'a gittim ancak Nether'da çok garip bir olaya şahit oldum ve buna kesinlikle inanmayacaksınız.
Ama buradan inelim ya. Lav sandım bu arada. Şuradan gidelim. Şu anda yirmi birdeyiz. on dokuz, on beş, on beş tamam. Ben shader'ı kapatacağım. O, o ne? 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 Bu nasıl olabiliyor? Bu nasıl olabiliyor? Ya arkadaşlar bu nasıl olabiliyor? Kurgu sanacaksınız ya. Ya abi bu ne? Ben tam orayı nasıl kazmış olabilirim ya? <laughs> Yemin ederim tek de çıktı ya. De burada patlamıyor. Bizim netherrack lazım. Netherrack kısmı nerede? Burada var. Ama burayı patlatayım o zaman. Çıktı mı? Yok. Evet, yarım saat Netherite aradıktan sonra o gün o oyundan bıktığım için oyundan çıktım. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun. Yarım kalp. Vurma sakın, öleceğim. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Yarın gelirim. Devam ederim. Hadi görüşürüz. O gün canım sıkıldığı için akşam tekrar oyuna girdim ve koyunların yünlerini kırpmaya başladım. Ve burada da kayıt almayı unutmuşum. Normalde basmıştım ama bir hata çıkmış. Bu yüzden replay'den koydum. Daha sonrasında arkadaşlarımla ufak bir V S attım. İyi seyirler. Evet, merak etmeyin, intikamımı çok güzel bir şekilde aldım. Evet arkadaşlar, yeni bir günden hoş geldiniz. Şimdi ben de daha yeni girdim. Kaydı açmayı unutmuşum bu arada. Dün akşam bir sürü koyun getirdim buraya. Replay'den koyarım. Bayağı bir yünüm oldu. Bu arada şu anda ekranda size çok e, karanlık gözüküyor olabilir. Şimdi uyuyacağım o yüzden.
Evet, dün bir savaş çıktı S M P'de. Ee, ve ben intikamımı çok güzel bir şekilde aldım. Buraya replay şekilde koyarım belki. Ama o da belki, yani çok düşünmüyorum koyacağımı. Evet, daha sonrasında coinleri çiftleştirdim ve tekrar yün versinler diye yünlerini kırptım ve yatakta patlatmaya başladım. Ancak bir problem çıktı. Nether'da öldüğüm zaman eşyalarım gitmiyordu. Bunu da ne, nasıl bir nasıl düzeltebileceğimi bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bir günün sonundan herkese merhaba. Arkadaşlar şu an akşam oldu, gece oldu, yani gerçek hayatta da gece oldu. Arkadaşlarım bana üç tane şey bağışladılar. Nerede? üç tane antik kalıntı bağışladılar. Çok teşekkür ederim. Ee, bir de şöyle bir gelişme oldu. Ben gittim biraz A F K kaldım mob farmında. O yüzden şu anda levelim de fazla. Çok olmasa da. O yüzden şimdi artık netherite setimizi yapmaya başlayabiliriz. Altınlarımı arıyorum. Bir altınlarımı bulayım. Bu da bir yerdeydi zaten altınlarım da. Ha, buradaymış. Ama ben bunları şey yapmıştım diye hatırlıyorum. Ondan boş boş da şey harcamak istemiyorum. Benim sesim niye böyle oldu hiç fikrim yok. Neyse. Şimdi şuradan altınlarımızı alalım artık. Netherite setimizi yapalım. otuz sekiz tane artı on tane de altın var. Maden etme hocam nerede? Köylüler iş almasın diye almıştım onları. Evet, buradaymış arkadaşlar, buldum. Ben şunları eritelim. altmış dört tane şunu eritelim. Ben de o sırada ne yapayım? Gideyim biraz X P kasayım. Ama ilk netherite'imi yapmak istiyorum. Allah, shader'ı kapattık. Başarımlarıma bakmak istiyorum. Aslında demircilik şablonlarını kullanabiliriz. Burada sadece zombi doktor başarımız kalma, kalmış. Bunu alacağız. Bunda yok. Tamam ya. Biz önce bir şey yapalım. Şunları mı alalım? Şundan almak istiyorum. Bizim elmaslarımız nerede? Evet, bizim elmasları da çalmışlar. Bizde üç tane falan elmas vardı.
Neyse ben bir gidip geliyorum. Arkadaşlar geldim. Sesim gitti geldi, su içtim. Son iki tane kalmış. Biz hemen bir yapalım şu netherite'ımızı. Evet. altı tane netherite yaptık. Fazladan da toplamışız. Ben nasıl hesapladım ya? Bir netherite için dört tane gerekmiyor mu? Evet. dört. Ya yirmi tane to- niye böyle hesaplamışım acaba? Neyse. Ben bir şu zırhları... Nerede zırhlarım? Yükselteyim. Demirci masamız yok. Iron vardır illa. Demirci masası. Demirci masası şöyle yapılmıyor muydu ya? Yanlış hatırlıyorum değil mi? İki tane yap iki taneyle yapılıyordu. Aynen. Yanlış hatırlıyormuşum. Şuraya koyalım. Allah. Netherite nerede? üç, iki, bir. Sonunda. Şöyle yapsam nasıl durur? O kötü de durmuyor aslında. Ben bir yeni dünyada dene, deneyip geliyorum. Şöyle tek oyunculuğu. Cool duruyor aslında ama zümrütle yapacağım ben ya. Zümrüt daha iyi. Bunu kaydetmeye gerek yok bu arada. Kaydetmesi. Tamam, o zaman zümrütten yapalım. Şöyle. Ama iki tane var bunda. Bunu çoğaltabiliyor muyuz? Bir tane de bu var aslında. Göğüslü bununla yapayım. Bir tane daha var mı? Vardı benim alt sandıkta, illa vardır yani. Bir bakayım da şuraya. Yokmuş. Nasıl olmaz ya? Yokmuş. Ama bir tane eksik şu an, ne yapacağız? Arkadaşlarım var. Evet. Helallik isteriz ya. Var mı? Olması lazım bence. Bu arada buraya benim şeyimi de koydular. Siginimin kafasını da koydular da met. Evet, kilitli bunlar.
Ya benim köylüm nerede diyorum. Çalmış. Köylümü çalmış ya. Neyse. Gidelim bir de şeye bakalım. Diğer eve bakalım. Hırsızlık yapıp geldim. Nerede? Burada. Şöyle şöyle şöyle. Bu bir. Şu iki. Şunu basmak istiyorum. Şunu basmak istiyorum. Hazır mısınız? Çok güzel durmadı mı? Evet, bu kısımda Netherite yükselticileri yanlış hesapladığım için Trials Chamber'dan X P ve elmas aramaya çıktım ve yolda bir siteye yakın elmas buldum. Ve bunlarla yükselticimi de yaptım, büyümü de basmaya başladım. Artı A F K kaldım. İyi seyirler. Kılıcıma basmak istiyorum. Ama önce bir baltamın şeylerini falan kaldırayım da. Ondan sonra zırhımıza basarız. Şunları atalım. Bu dursun. Şunu atalım. Tamam, bunlar dursun. Gerisi önemli çünkü. Bu arada buraya ekmek atmışım, neden bilmiyorum. Tamam, hemen bas-, bakalım. Savurma iki. Kesinlikle basmam. Şuradan alayım da lapis. Bu arada bu lapis herkesin büyük ihtimalle. Çünkü biz burayı herkes kullanabilsin diye açtık. Verimlilik üç çıkıyor. Niye böyle kötü büyüler? Koruma üç. Kırılmazlık üç. Deneyeceğim şansımı. Ateş koruması verdi. Koruma dört. Çok iyi. Bu bir. Patlama koruması dört. Dikenler iki. Kötü. Yalan söylemeyeceğim. Kötü. Şuna bakalım. Ateş koruması dört. Tüy düşüşü dört var bende. Bundan basabilirim. De inşallah basılıyordur diye. Neyse. Şöyle. Ve sonunda en iyi seti elde ettik arkadaşlar. Neyse, video izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.